Son Çağ Palet Tenerler Orman Ürünleri mücadelesine hoş geldiniz. Maç birazdan başlamak üzere. Maça Son Çağ Palet başlıyor. Uzaklardan bir şut kalecinin üstüne. Şimdi frikik kullanacak Tenerler Orman Ürünleri. Vuruş üst direkte patladı top. Sonrasında kaleci. Mücadele devam ediyor. Tenerler Orman Ürünleri yükleniyor. Pas. Şimdi bir şut ve top ağlarda. Gol. 1-0 öne geçiyor Tenerler Orman Ürünleri. Şimdi bir frikik daha kullanacak Tenerler Orman Ürünleri. Topun gerisinde şut ve top ağlarda 2-0. Şimdi Son Çağ Palet paslaşarak geliyor. Şut ve top ağlarda, durum 2-1. Şimdi Tenerler Orman Ürünleri yükleniyor. Kalecinin üstüne doğru bir şut ve gol gelmiyor. Derken hatalı bir pas uzaklardan ve gol. Hata gole mal oldu. Şimdi Son Çağ Palet yükleniyor. Pas, şut. Kaleciden seken top ve gol. Durum 3-2. Şimdi Tenerler Orman Ürünleri yükleniyor. Bir şut ve gol. Durum 4-2. Şimdi Son Çağ Palet. Uzaklardan gol mü? Ve hakem golü verdi. Uzaklardan harika bir gol. Evet, şimdi yine az öncekine benzer pozisyon ve hakem yine golü verdi. Gol. Top ağlarda. Şimdi Tenerler Orman Ürünleri yükleniyor. Pas, şut ve top ağlarda. Arka arkaya goller geliyor. Durum 6-3'e geldi. Şimdi yine Tenerler Orman Ürünleri yükleniyor. Güzel bir plase köşeye ve top ağlarda. 7-3. Şimdi Son Çağ Palet olmadı. Tenerler Orman Ürünleri baktı. Şimdi pasını verdi. Şut ve top ağlarda. 8-3. Şimdi Son Çağ Palet uzaklardan bir şut ve top ağlarda ama bu gol Son Çağ Palet için bir şey ifade etmiyor. Tenerler Orman Ürünleri maçı 9-3 kazanıyor.